Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle konuğum var. Melek ve Elif'le tırtıl yapacağız.
Tırtıl yapacağız. Evet. Evet arkadaşlar, bu videoda ben Miray'a ve Melek'e yardım edeceğim. Onların yanında ve tırtıl yapacağız.
Evet.
Evet.
Kalemlerimiz var ama biz önceden boyamıştık.
Şimdi önceden boyamıştık bunları. Bunları biraz şuralarını belirgin yapalım ki daha güzel gözüksünler.
Evet.
Hadi biraz belirgin yapmaya başlayalım. Hadi.
Oo, önce
Hadi başlayalım Melek.
belirgin yap, belirgin. Benimki güzel. Bakın belirgin oluyor.
Evet.
Bastır Miray.
<laughs> Önemli değil.
Hepsi paraldı zaten ya. Rengi de birazdan kırılır belki. Hayır bak ben ne güzel boyadım. Bunun içinde. Devam etsene.
Hadi Mira Melek yap sen de.
Devam et. Ben iki tane yaptım. Elif de iki tane. Elif de iki tane yapmış.
Ben üç tane yaptım. Hadi biraz çabuk olun.
Melek bir tane yapmış. Ben de iki tane.
Ama iyice belirginleştir. Bak Miraycığım, bu kafalarını belirginleştir. Anladın mı?
Ben çok belirginleştirdim.
Kafaları biraz daha koyu olursa daha güzel gözükür.
Pembiş. Of.
Pembe melekti. Tamam, bekliyorum seni.
Mor boya sende. Ben de o zaman kafasını boyayayım.
Sessizce bir uçtum bir kondum.
Bitmedi Miray.
Tamam Melekciğim, üstünü boyadıysan verebilirsin. O yanlarına gerek yok. Dur, tamam bak ben zaten çok az kalmış bende.
Ne?
Al bakalım.
Ben sadece üstünü mü boyayacağım?
Evet arkadaşlar, böyle belirginleştirdik üstünü.
Ya ben boyamadım işte. Ben boyayayım.
Hadi bakalım siz de boyayın. Yardıma ihtiyacınız var mı?
Yok. Ya! Ona mı?
İstersen getir boyayayım Melek seninkini çabucak.
Ya bir daha olmasın. İstemiyorum. Kafam karıştı.
Evet. Al bakalım Melek. Bitti mi herkesinki?
Evet.
Evet, hepimiz gösterelim. Göster Melek sen de.
Benimki bitmemiş.
<laughs> Bence yeterli Melek'cim. Göster hadi sen de.
Tamam. Bekle.
Göster bakalım. Evet. Hadi bakalım, gözlerini yapıştırıyoruz şimdi arkadaşlar.
İki tane bana, iki tane Meleğe, iki tane sana.
Evet, şimdi gözlerimizi dağıtalım. Aldın mı Melek'cim? Al bakalım Miray'cim sen de. Ben de alayım. Hadi.
Önce ben başlayacağım.
Tamam ama çok hafif yapıştırabilirsin. Hangi taraftan?
Ben sana yapıştıracağım.
Tamam, bu taraftan yapıştır. Hadi bakalım, gözlerini yapıştırıyoruz şimdi arkadaşlar.
İki tane bana, iki tane Meleğe, iki tane sana.
Evet, şimdi gözlerimizi dağıtalım. Aldın mı Melek'cim? Al bakalım Miray'cim sen de. Evet. Şimdi sıra kulaklarını yapmakta. Kulaklarını bu kağıtlarla yapacağız.
Ben mavi yapacağım. Ben kırmızı yapacağım. Ama mavi mavi olur.
Ben de mavi yapmak istiyorum.
Bir dakika.
Al kes bakalım istersen.
Ben önce ben.
Tamam, önce Miray kessin. Çok fazla büyük kesmene gerek yok Miray.
Elif'ciğim istersen sen kes, onlar yapıştırsın.
Bence de ver Miray.
Hayır.
Tamam, o kendi kessin. İnatçı.
Miraycığım masaya doğru gelir misin?
Gel bu tarafa doğru, arkadaşlar da görsün.
Yaptığını görebilelim.
İstersen ver ben keseyim sen.
Evet.
Arkadaşlar siz şimdi burada makasımız <laughs> olmadığı için bu makasla çekimimizi yaptık. Ama normalde siz çocuk makasları kullanıyorsunuz.
Makas.
Bir tek Elif ablanın onu kullanması daha sağlıklı olur.
Evet arkadaşlar. Biz bekliyoruz.
Arkadaşlar bu arada çok eğlenceli. Siz de yapabilirsiniz. Kelebekler çok olabilir. Bir hafta duramıyor kelebekler.
Evet, bir haftadan erken ölebilirler. Bazıları da bir hafta sonra ölebilirler.
Evet.
Bunu yapıştıralım istersen.
Ben yapıştıracağım.
Melek ver onu da. Onu da kessin.
Melek'le Miray yapıştırma işini halletsin. Sen kesim işini hallet bence.
Bence de.
Böylelikle ortak bir çalışma yapmış olursunuz.
No.
Melek, istersen Miray'a yardım et sıkması için.
Hayır.
Yapabiliyor musun peki Miraycığım?
İstersen yardım etsin Melek sana birazdan.
Ben Allah
Melek sen de kendi kulaklarını yapıştır. Yani kendi tırtılının kulaklarını.
Aa, evet Miraycığım, şöyle biraz daha. Evet, biraz kurursa daha güzel olacak. Diğerini de yapıştır. Gel diğerini de yapıştıralım.
Ver bakalım. Ha, oldu benimki.
Oldu mu? Ha, oldu. Evet, Melek de yapıştırdı bu arada.
Evet, Elif'cim seninkiler ne durumda?
Oh.
<laughs> Getir istersen yapayım ben. Benimkiler biraz daha geç olacak galiba. Çünkü ben kızlara yardım ediyorum.
Benimki olmadı.
Biraz sabırsızsınız galiba kızlar.
Böyle oldu. Aa,
Evet.
Benimkini oradan kafa yaptım.
Durun kızlar, ben kendiminkini yaptıktan sonra size de yardım edeyim.
Yapıştırıcıyı Meleğe de verin. Melek de yapabiliyor çünkü. Kendisi devam edebilir.
Hemen veriyorum Melekciğim.
<laughs> Şapkası. Şapkası değil.
Al bakalım.
Sağ ol. Bakın benim tırtıllarıma isterseniz.
Wow.
Bakalım Miray biraz uzaktan. Kulaklarını birazcık kaldırsana onun.
Bence de biraz daha şöyle yapabilirsin.
Heh, evet öyle yap. Evet, evet, evet.
Miray'ın tırtılı hazır gibi.
Evet.
Ama
Başka bir şey yapacak mıyız arkadaşlar tırtılımıza?
Yani kuyruk da yapabiliriz.
Ha, evet.
Ağız da yapabiliriz. Ağzı unuttuk, az kalsın.
Ben yapmaya başlayacağım ağzını.
Bakalım.
Yani siz bu şekilde kuyruğunu, ağzını
Evet, isteğe bağlı yapabilirsiniz öyle değişik şeylerini. Biz şimdilik bu kadar yapalım.
belki şapka yapabilirsiniz. Hemen kulaklarının yanına.
Ben şöyle şimdi ağzını çiziyorum. Miray sen gülen yüz mü çizdin ağzına? Hadi gülen yüz.
Ben pek de çizemedim ama.
Melek yapıştırdın mı sen de kulaklarını?
Anne!
Efendim?
Siyah kalem siyah lazım.
Bak burada ben de.
Benimki yamuk oluyor.
İşte böyle ben ağzını yaptım. Şimdi istersen Melek'e yardım edeyim. Edeyim mi Melek yardım?
Hayır, bana yardım, bana
Bak ben sana ilk başta dedim biraz yardıma ihtiyacım var gibi.
Ben yapamadım ağzını.
Tamam, önemli değil. Yok, önemli değil.
Ben ağzını kırmızı.
Bir kere daha yapıp bir kere daha deneyebilirsin Miray.
Siyah. Ben sana bir şey diyebilir miyim? Ağzını bence güzel oldu.
Evet, bak kocaman ağız yaptı Miray kendi tırtılına.
Çok güzel olmuş.
Miray, Meleğim sen de yap.
Meleğim senin tırtılına bakalım.
Ben ağzı yapamam.
Şöyle benim tırtılım da böyle.
Evet.
Hadi istersen kulak da yapalım Melek. İster misin?
Ben yapamadım.
Kuyruk yapacaksınız herhalde.
Ay kuyruk, özür dilerim.
Ben kuyruğunu yapacağım.
Ben kuyruğunu zikzaklı yapacağım arkadaşlar.
Aa, üst üste arkadaş oldular.
Evet arkadaşlar, ben kuyruğunu böyle büke büke yapacağım. Yani böyle zikzaklı yapacağım.
Hayır.
Elifçim sen kuyruklarını ayarla ver.
Kedi merdiveni o.
Kızlar yapıştırsın. Olmaz mı?
Bak böyle yapacağım arkadaşlar.
Evet.
Bana da kesin. Olur.
İstersen sen yapıştır Miray, ben yapayım.
Ha, ben kırmızı yapacağım. Ha, Mira.
Tamam, hiç önemli değil. Miraycığım ver istersen. Nerede? Kuyruk mu yapacaksın? Biraz kalın kes.
Evet, ben de senin gibi kuyruk yapacağım Elif.
Tamam, durun. Al sen kendininkine yapıştır.
Ama bu.
Al. Yapıştır buraya.
Aa, bu bozuldu, istemiyorum.
Bozulmadı Miray.
Benimkini de yapar mısın Elif?
Yaparım hemen. Bak bozulmadı.
Ver ben kesmeyi başaramadım.
İşte kuyruğunu da yaptık.
Evet arkadaşlar, böyle kuyruk, ağız, kulak, kendiniz bir şeyler
Ben ağzını
Evet
ekleyebilirsiniz.
yapamadım.
arkadaşlar ve zaten böyle oldu böyle. Siz isteğe bağlı her şeyi ekleyebilirsiniz buna yine. Buralarına boncuk da yapabilirsiniz.
Şimdi hepiniz isterseniz tırtıllarınızı bir gösterin.
Ben daha gösteremem.
Olsun, hadi şimdi gösterelim, sonra yine yaparız. Devam ettiririz.
Evet, siz devam edersiniz. Videomuzu biz burada sonlandıralım.
Hadi Miray. O zaman şöyle.
Koyun bakalım yere, masaya koyun bakalım tırtıllarınızı.
Elif, ben kuyruğunu yapamadım.
O zaman arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Evet.
Mayan seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Bizi bu kanaldan ulaşabilirsiniz. Sizi çok seviyoruz.
Ne?
Bay bay.
Seviyoruz. Bye.
Miraycığım bay bay.
Bye bye.
Bay bay.